Bir soru alalım o zaman. Evet.
Hocam merhaba, anlattıklarınız için teşekkür ederiz öncelikle. Benim ismim Elvan, Acıbadem Üniversitesi'nde Fizyoterapi ve Rehabilitasyon bölümünde okuyorum.
Evet.
Ee, giriş konuşmanızda da bahsettiğiniz gibi bir Allah'ın bize gönderdiği ve öğrettiği bir İslam anlayışından bahsediyoruz. Bir de ilerleyen zamanla birlikte e, oluşan bu birikimin, kültürün, insanların etkisiyle birlikte dine entegre edildiğini de görüyoruz. Yani insanlar dine ilerleyen zamanla birlikte bazı eklemeler yapıyorlar. E, bu ikisi arasındaki ayrımı nasıl yapabiliriz ve farkları nelerdir?
Evet.
Evet.
Şimdi e, şöyle diyelim, bakın maddeler halinde ben e, bir defa indirilmiş din fıtrat dinidir, fıtridir. Diğerleri üretilmiş dinler fıtrata aykırıdır. Şimdi bakın Rum suresi otuz. O halde yüzünü dine bir hanif olarak çevir. O Allah fıtratına ki insanları onun üzerine yaratmıştır. Yani indirilmiş din Allah fıtratıdır ki insanı da o fıtrat üzerine yaratmıştır. Ki indirilmiş din birleştirir, tevhide çağırır. Biraz önce de ifade etmeye çalıştık. Üretilmiş dinler ise böler, parçalar, savaşı gündeme getirir. Bakın Ali İmran yüz üç. Hep birlikte Allah'ın ipine, yani Kur'an'a sımsıkı sarılın ki parçalanıp bölünmeyesiniz. Allah'ın sizin üzerindeki nimetini, dinini hatırlayın. Hani sizler birbirinize düşmanlar idiniz. Bakın. O kalplerinizi birleştirmişti. İşte onun bu nimeti, yani İslam, yani Kur'an, yani vahiy sayesinde kardeşler olmuştunuz. Yine siz bir ateş çukurunun tam kenarında idiniz de o sizi oradan kurtarmıştı. İşte Allah size ayetlerini böyle apaçık bildiriyor ki doğru yola erişesiniz. İndirilmiş din, gönderilmiş din, alemlerin Rabbi olan Allah'ın iradesiyle inşa edilmiştir. Diğerleri ise insanların heva ve hevesleri, çıkarlarının gölgesi olarak bir gündeme getirilmiştir. Bakın Ra'd otuz yedi ve işte biz o Kur'an'ı böyle Arapça bir hüküm olmak üzere indirdik. Andolsun ki eğer sana vahiy ile gelen bu ilimden sonra onların hevalarına uyacak olursan sana Allah'tan ne veli ne de bir yardımcı, bir koruyucu yoktur. Ya şimdi baksana, o ilahını hevası edinmiş. Allah da onu bir ilim üzerine şaşırtmış, kulağını ve kalbini üstünden mühürleyip gözüne de bir perde çekmiş olan kimseye bir baksana. Artık onu Allah'tan sonra kim yola getirir? Hala düşünmez misiniz? Yani ilahını hevası edinmiş. Hevasını ilah edinmek. İlahını heva, yani arzusunu, isteğini e, din haline getir, insanlara dayatmak, uydurduğu şeylerle insanların Allah'ın fıtri yolundan ayrılmasını ve kendi çıkar hesaplarına uygun bir enstrüman haline gelmesini sağlıyor. O yüzden de diyoruz ki uydurulmuş dinler zorlaştırır. İki, korkutur ve köleleştirir.
Yaşanılmaz kılar, yani hayatı yaşanılmaz kılar.
Evet, yaşanmaz. Ne, neden? Çünkü önce zorlaştıracak. Zor bir din. Zor, o zor, o zor, o zor. Halbuki Kur'an diyor ki biz size haraç, yani yük, bu, bu din size yük yüklemiyor. Aksine yüklerinizi hafifletiyor. Aranızda peygamber gönderdik ki sizin sırtınızdaki cahiliye yüklerini kaldırsın, ayaklarınızdaki prangaları çöksün, boy, çözsün, boynunuzdaki bağları çözsün, sizi özgürleştirsin. Yani o zaman şöyle diyebiliriz. İndirilmiş din, din ise kolaylaştırır, müjdeler ve özgürleştirir. O yüzden de bir motto olarak da şunu söylemiştik. Tevhid kelimesi, yani La ilahe illallah ki o dinin esas ana maddesidir. Tek bir kelime ile ifade edilen bir din ne kadar kolay. Neymiş? Tevhid. Allah'tan başka ilah yok. Allah'tan başka yaratıcı yok zaten. O aklın insandaki belirtisi olmak üzere. Eşyanın mahluk olduğunu, eşyanın Allah tarafından yaratıldığını kabul etmek aklın insandaki emaresidir. Eğer bir kişi yaratıcı olarak Allah'tan başka bir ikinci yaratıcı kabul ediyorsa bu kişinin aslında aklında zoru vardır. Normal bir işleyişle yürümemektedir akli sistemi. Ama esas itibariyle Allah'ı yaratıcı olarak kabul eder fakat onun sıfatlarında ona ortaklar, ona yedek ilahlar izafe eder ki esas tehlike burada. O bakımdan e, kişi eğer heva ve hevesini ilah ediniyorsa bu dini dine müdahale etmiş, dini zorlaştırmış, ondan sonra ve bu zorlaştırdığı dini insanlara sunarken korkutma yolunu seç, seçmiş ve arkasından da buradan köleler üretmeye başlamış.
Yani kendisine, grubuna, mensup bulunduğu camiaya e, bağlı kılmak için öncelikle Allah'la kulun arasını açıyorlar.
Evet.
Sonra o boşluktan istifade edip Allah'la kulun arasına girmeye çalışıyorlar.
Evet. Araya giriyorlar, zorlaştırıyorlar, muhtaç kılıyorlar.
Ve zorlaştırıyorlar ki kendilerini muhtaç kılıyorlar.
Ondan sonra da Köleleştiriyorlar insanı.
Ve siz anlamazsınız diyorlar.
Anlamazsınız. Siz bize köle olmak zorundasınız. Bu ailenin kölesi olacaksınız. Bu aileye hizmet edeceksiniz. Falan filan veya falana filana. Aracı koyacaksınız. Ya siz tek başınıza yani yani şimdi adamlar örnek veriyorlar. Ya şimdi biz Cumhurbaşkanı'nın yanına aracı olmadan girebilir misiniz? Yahut da ne bileyim bir müdürün yanına randevu almadan bir kişiye, ya onunla Allah'ı bir mi? Allah diyor ki biz size şah damarınızdan daha yakınız.
Kaf suresinde.
Üd'uni istecib lekum. Hemen isteyin biz imdadınıza yetişelim diyor. Ama biz diyoruz ki hayır. Dur bakalım. Önce bizden geçeceksiniz. Ondan sonra Allah'a gideceksiniz. Biz çünkü Allah'a yakın durumdayız. Bize yakınlaşar, yakınlaşırsanız Allah'a yakınlaşmış olursunuz. İslam'da, Kur'an'da bunu takarrub ilahları diyor. Vesile ilahları diyor. Bu, bu şeyleri ortadan kaldıracaksınız. İşte zorlaştırarak ondan sonra diyor ki bak zor ama bana eğer taabbüd edersen, bana yanaşırsan, bana kulluk edersen ben seni bu yolda kolaylıkla efendim cennete gitmene, kolaylıkla bu yokuşları tırmanmana yardımcı olabilirim diyerek insanları kandırıyorlar, insanları köleleştiriyorlar. Bu bir evrensel ta cahiliye, e, kadim cahiliyenin bir şeyidir, metodolojisidir. Bu bir metottur. Yani zorlaştırmak, korkutmak ve arkasından köleleştirmek. İslam ise geliyor ki bütün peygamberler işte bu cahiliyenin zorlaştırıcı, efendim korkutucu ve köleleştirici sistemini darmadağın etmek üzere hayatı efendim kolaylaştırıyor, dini kolaylaştırıyor. Ondan sonra müjdeliyor sürekli bir şekilde ve özgürleştiriyor. Esas itibariyle bakılacak olursa dinin insanda görmek istediği şey özgürlükten başka bir şey değil. Yani Allah'a kul, diğerlerinden azat. Ne la ilahe illallah diyoruz? E, la ilahe illallah önce bir redle başlıyor değil mi? Bütün ilahları reddediyoruz. Bütün bağlılıkları, bütün kölelik e, yaklaşımlarını, bütün insanın iradesini e, sınırlayan, insan iradesini kontrol altına alan bütün beşeri ve şeytani bütün güçlere karşı insan isyanla başlıyor. Ondan sonra da tek ilah. Allah'tan başka ilah, Allah'tan başka hizmet edilen, Allah'tan başka tam teslimiyetle teslim olunan herhangi bir gücün olmadığını kabul aslında insan oğlunun vicdanının, kalbinin, aklının inşası demektir.
İnsanın inşası budur. İnsanın mükerrem, keramet sahibi, şerefli, izzetli bir varlık olabilmesi için e, Allah'tan başka taabbüt ettiği bütün cahiliye putlarına isyanla başlaması lazım. Eğer bu isyan yoksa zaten o o kişinin e, dini Allah tarafından kabul edilemez. Öyle diyor yani. Allah indinde din İslam'dır. Allah'a teslimiyet demektir.
Hocam e, Mekke müşrikleri Kur'an-ı Kerim'de anlatılırken o Allah'ın yanında edindikleri bir takım ilahlarla ilgili bunları bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye ilah kabul ediyoruz diyorlar.
Evet.
Aslında ifade ettiğiniz gibi geçmişten günümüze kadar o cahiliye kültürünün sahip olduğu bir e, tasavvur.